MAVVO takımından Emre ve Onur'la birlikteyiz. İlk maçınız, ilk turnuvanız. Neler söyleyeceksiniz? Çok güzel bir mücadele. Son dakikaları gerçekten nefes kesti. Neler söyleyeceksiniz maç hakkında?
Sizin de söylediğiniz gibi ilk maçımızdı. Biraz böyle ısınma gibi geçti bizim için. İlk maçın galibiyeti de tabii bizim için bir armağan oldu. Orada bütün ekibime çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir maç çıkardılar. Diğer turnuvanın tabii ana sponsor olarak da diğer turnuvanın bütün takımlarına da buradan başarılar diliyorum. Sözü Emre'ye bırakayım.
Ben rakip takımı tebrik ederim. Onlar da çok güzel mücadele etti. Zaten çok başa baş bir maçtı. Direkten dönen topları vardı. Ee, iki takım kalecisi de güzel kurtarışlar yaptı. Ee, son dakika golüyle galibiyeti almak bizim için sevindiriciydi.
Sponsorların kapışmasında galip geldik diyorsunuz yani.
Evet. Çok güzel oldu. Çok iyi bir maçtı. Mutlu olduk. Yani hazırlık maçında biraz daha böyle e, ısınmaya çalıştık ama tur, ilk turnuva maçımızda böyle bir galibiyet bize gerçekten moral ve motivasyon oldu. İleriye dönük bakalım inşallah iddialıyız. Gruptan çıkabileceğimizi düşünüyoruz.
Tebrik ediyoruz. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Decathlon takımından Samet'le birlikteyiz. Samet, muhteşem bir mücadele izlettiniz bize. Son dakikaları nefes kesti. Son dakika yediğiniz golle, uzatmalarda yediğiniz golle maçı kaybettiniz. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alalım.
İlk olarak MAVVO takımını tebrik ediyorum. E, gayet centilmence oynadılar. E, maç içinde illaki ufak tefek sürtüşmeler oluyor. O da maç içinde kalır, sahanın içinde, dışarı çıkınca dostuz, arkadaşız. E, maça istediğimiz gibi başlayamadık. Zaten bizi daha önceden de biliyorsunuz turnuvalardan. E, iddialı takımlardan biri olduğumuzu düşünüyoruz. Ama bugün ilk maçımız istediğimiz gibi başlayamadık. E, aslında biz maça başlamadan önce çok farklı düşünüyorduk. Çok farklı bir şekilde, rahat bir şekilde kazanacağımızı düşünüyorduk ama e, düşündüğümüz gibi olmadı sonuç. MAVVO takımını da tebrik ederim.
Teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.